Mini mini birler. Nasılsınız? Kadro tamam. Kartalım burada. Ha bu horozum. Bu topalım. Ha bu da horoz galiba ya. Bunu da şimdi içeri getireyim buraya. Ha bu da horoz. Bu da horoz. Green 50 tonu burada. Dolanın bakayım. Kahverengim burada. Kızlar! Hayırlı günler. Hadi bakalım, İstanbul yolcusu kalmasın. Şero. Birazdan dışarı çıkarsınız. Şuraya kutu koydum. Yumurta zaten aşağı düşmedi gene de. Ama rahat olsun diye kutuyu koydum. Aa, eşeleyip eşeleyip duruyor orada. İçine attım samanı. Artık ne kadar ne çıkarsa. Kızlar! Bayram. Hadi görüşürüz. Bol bol yumurtlayın bakayım. Ben şimdi yumurtalarınızı götürüyorum.